Bizim ceddimiz böyleydi. Halife Ömer kafasıydı. Allah ondan razı olsun. Mübarek bir fakiri buluyor. Gidiyor Beytülmal'e, bir un çuvalını alıyor, sırtına atıyor. Allah Resulü'nün halifesi. Un çuvalı taşıyan başbakan göremezsiniz. Örneği ufaltıyorum. Belediye başkanı göremezsiniz. Ben İslam devletinin reisinden bahsediyorum. Un çuvalını taşıyan belediye başkanı göremezsiniz. Allah Resulü'nün halifesi un çuvalını aldı, sırtına attı. Oğlu Abdullah İbni Ömer, büyük fıkıh alimi. Babasının yanına koşturdu. Babacığım sen yapma bu işi. Müsaade et bana, ben sırtıma alayım. Çuvalı ben alayım, ben götüreyim. Nerede olduğunu söyle, o fukaranın ben götürürüm diyor. Hazreti Ömer ne diyor? Ne oldu diyor. Halifenin oğlu gücüne mi gitti diyor. Babanın un çuvalını taşıması gücüne mi gitti? Nefsine ağır mı geldi? Çekil yanımdan diyor. Nefsimi kınıyorum. Nefsimi terbiye ediyorum.